Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arayı tamamladım ve Titan'ı açtım arkadaşlar. Oyunu da sık sık oynuyorum. Her gün video atmama rağmen e, al- emeklerimin karşılığını alamıyorum. Zaten son günlerde çok dandik videolar geliyordu. Şimdi ama e, Shadow Fight videoları çekeceğim arkadaşlar. Titan bitene kadar. Lütfen abone olun. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Arkadaşlar, Titan'ı açtığım için çok mutluyum. Şimdi burada şu, Shogun'da kalan görevleri yapıyorum arkadaşlar. Emeklerimin hepsi çöp çıkıyor. Yani tam seksen tane abonem düştü. O yüzden arkadaşlar, abone oldum mu lütfen çıkmayın abonelikten. Hemen bir diğerki maçımıza ve Titan'a Titan'a bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Titan açıldı. Titan'da yazıyor ki Titan ile karşılaşacak karşılaşmak için yeteri kadar eğitilmedi. Şimdi e, seviye kasmak için bir diğerki maçımıza geçelim. Bu adamla hep tek kapışacağım. Arkadaşlar, burada iki yüz abone oldum. Yani artık abone olup like atıp bir de yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Ee, bir de hep kısa videolar, Shadow ve kısa videolar ve Shadow Fight videoları geliyor. Eğer başka videoların gelmesini istiyorsanız <clears throat> yorumlara yazabilirsiniz. Yani uzun ve güzel videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hep Shadow Fight çekiyorum. İki tane bir tane de kadar Shadow Fight çekeceğim. Ama eğer videoları uzatmamı istiyorsanız uzatırım tabii ki. Lütfen arkadaşlar abone olun. Ee, video çıkarmak için çok emek harcıyorum. Video dışında çok fazla oynuyorum oyunu. Bu da bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olun lütfen. Kanalıma destek verin. Artık abonelik, abonelikten abone olup çıkıyorlar. Bu hiç hoş değil. O yüzden lütfen abone olun arkadaşlar, kalıcı bir şekilde.